Merhaba, ben Zeynep. Ee, Nişantaşı'ndaki evimdeyiz. Burada köpeğim Bondi ile beraber yaklaşık yedi senedir yaşıyorum. Reklamcıyım ve şimdi markalara danışmanlık veriyorum büyüme alanında. Bu eve yedi sene önce taşındım. Eve girdiğimde evde nasıl bir dünya yaratmam gerektiğini bilmiyordum. Doğa içinde olan ve çok minimalist yalın evleri ve mimarileri beğeniyorum. Fakat bu eve girince öyle yalın bir mimarinin bu evde çalışmayacağını gördüm. Dolayısıyla kendi istediğim zevki uygulamak yerine biraz evin ihtiyacı olan görünümü vermeye çalıştım. İşte çok bold, lacivert bir renk kullandım. Böyle bir maksimalistle minimalistin birleştiği bir ev yarattım ve bence çok daha iyi oldu. Bir daha başka bir eve taşınırsam asla <laughs> böyle bir ev yapmam. Ama bu evi de başka türlü hayal edemiyorum. Burada oturmayı çok seviyorum. Aslında biraz kalabalık. Ben daha yeşil ortamları severim, doğanın içinde olmayı ama aynı zamanda araba kullanmayı da hiç sevmiyorum. Burada spora, parka, işte bütün işlerimi yapmaya, arkadaşlarımla buluşmak için, bir restorana, bara gitmek için yürümem yeterli, bir arabaya binmem gerekmiyor. Bu da İstanbul'da benim için en büyük lüks. Nişantaşı'nın çok kalabalık bir sokağında yaşasam bile bu eve girince hakikaten orada olduğumu unutuyorum. Kapıdan girince onu unutmak için özellikle bir de perde koydum. Dışarıyla aramda bir kat daha renk ve koruma olsun diye. Ben tek başıma yaşadığım için ve böyle geleneksel yaşam kurallarını çok sevmediğim için evin her köşesini kullanabileceğim şekilde konumlamaya çalıştım. Evin içerisinde bir köşede sadece işte haftada bir yemeğe biri geldiği zaman oturulsun şık masa bana pek uymuyor. Orada çalışıyorum, işte bir tarafında yemek yiyebiliyorum, bazen eşyalarım duruyor.
Televizyonun böyle alıştığımız anlamda odanın odak noktası olmasını istemedim. İnanılmaz çok film seyrediyorum, inanılmaz çok içerik tüketiyorum ama yine de televizyonu öyle konumlamak istemedim. Dolayısıyla iki tane kanepeyi ve buraya da tekli bir koltuğu karşılıklı koyarak insanların oturup sohbet edebilecekleri, masanın ortada olabileceği bir alan yaratmaya çalıştım. Bu masa da çok sağlam bir masa. Üstüne çıkıp dans edebiliyorsunuz. Bunu köpeğim de çıktı, üç kişi de çıktı. Eşyalarımı kullanmayı seviyorum. Yani devamlı düzgün gözüksün, üstüne bir şey dökülürse günlerce beni üzecek bir materyal, bir malzeme de seçmiyorum. Bu masanın üzerinde duran kitap sürekli değişiyor. Ya kitap değişiyor ya sayfaları değişiyor. Şu an eski grafik menülere bir ilgim var. Dolayısıyla onunla ilgili bir kitap aldım ve canım istediği zaman sayfasını değiştiriyorum. Burada bir tane flexi rahle var. Bunu Nişantaşı'nda Reasürans Çarşısı'nın altında patika var, oradan aldım. Tavus kuşlu tabak. Annem Viyana'da bir bit pazarından almıştı. Üzerinde tütsülerimi yakıyorum. Darling yazan tabağını o kadar çok severim ki üniversitedeyken Amerika'da Urban Outfitters'dan almıştım. Klasik çiçekli görüntünün üzerine el yazısı, bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. Yine farklı kitaplar var. Onun dışında mum yakmayı çok seviyorum. Bu masanın üzerinde hep büyük mumlar, küçük mumlar oluyor. Mumlar da masaya akmasın diye küçük cam tepsilerin içine yerleştirdim. Bu kanepenin kılıfları çıkıyor ve yıkanabiliyor ama ben e, bir köpeğim var ve aman köpek kanepeye çıkmasın, aman çamur oldu krizini yaşamamak ve rahat bir hayatımı sürdürebilmek için aynı malzemeden örtüler yaptırdım. Kılıfları çıkarıp yıkamakla uğraşmak yerine birkaç set örtü yaptırdım ve direkt örtüyü çıkartıp aynısını üzerine seriyorum. Çok da pratik oluyor. Bu eve ilk taşındığım zaman e, bu şömine bordoydu etrafı. Ağır bir havası vardı ve ben bunu aydınlatmak için beyaza boyamak istedim. Boyacı boyamak istemedi. Çok güzel bir renk olduğu için. İşte ahşaba bu yapılmaz, e, kıymet bilmiyorsunuz diye beni bayağı azarladı. Ben de kendisini çok ikna etmek zorunda kaldım. E, burayı ve kapı da aynı renkteydi. Asla boyamak istemedi. Zar zor ikna ettim kendisini. Sağ olsun kabul etti ve benim evimde istediğim rengi <laughs> kullanmaya mutabık kaldık. Çok uzun seneler Philadelphia'da yaşadım. Bu sembol, love sembolü, herkes birbirini sevebilir, en önemli şey sevgidir mottosuyla böyle bir love sign'ı var Philadelphia'da, çok meşhur. Oradan taşındıktan sonra bana oradaki günlerimi hatırlatsın diye bir arkadaşım hediye etmişti. Yerdeki halı da çok eski, babam almıştı zamanında. Anne evinden getirdiğim, renklerini çok sevdiğim bir kilim.
Karşıdaki e, televizyonun altındaki üniteyi tamamen kendim yaptırdım. E, çok minimal bir şey olsun istedim. İşte kulp olmasın, eşya saklayabileyim, üzerini kullanabileyim e, dekorasyon için. Rengi de duvarlarla aynı olmasını istediğim için duvarlarda kullandığım renge boyattım. Bu eller de aslında annemin elleri. E, ben annemin ellerini çok seviyorum. E, benim için çok anlamlı. Evin her yerinde boya için jotunu kullandım. Salonda kullandığım renk çok yumuşak bir lacivert. Böyle bir sıcak kırmızılık var içinde. E, bu da aslında lacivert sert bir renkken çok güzel yumuşatıyor tonunu. Bu rengin ismi de Deco Blue. Ne zaman bir Zoom toplantım olsa eskiden sırtımı hep bu tarafa veriyordum. <laughs> Hele yeni Zoom'a girdiğim insanlarla böyle bir toplantıya başlamanın rahat bir yoluydu. Çünkü herkes duvarın rengini çok beğenip sadece onu konuşmak istiyordu. Aa, ne kadar cesur bir renk seçmişsin diye. Yatak odamda da yeşil bir rengi tercih ettim. Bu da Jotun'un Green Leaf isimli rengi. Çok sade, çok dingin. Bana da gerçekten huzur veriyor. Diğer odada da daha e, bordomsu bir renk tercih ettim. Bana çok e, zarif, şık ve derinlik veriyormuş gibi geliyor. İsmi Sophisticated Red. İsminden de belli zaten. Bence de öyle bir renk. Evin kalan kısımlarında da bütün bu renkleri komplimente edebilmesi için kırık beyaz, kremsi, soya milk diye bir e, renk kullandım. Ama yani katalogda gördüğüm rengin duvara aynı şekilde yansıyabiliyor olması benim için çok rahattı. Bu renklerin hepsi Jotun Fenomastik Güzel Evim Zengin Mat ile uygulandı. Şimdi evin yemek odası bölümündeyiz. Yemek odası diyorum ama yani yemek yemek dışında bütün aktiviteleri de burada yapıyorum. Bu öndeki pirinç masa annemle babamın ilk evlendikleri zaman aldıkları masalardan bir tanesi. Benim için çok kıymetli. Yemek masasının arkasına böyle bir eskitilmiş aynayla kaplattım. Gerçekten çok hoşuma gidiyor bu. Boya da yapabilirdim ama orada ayna, arkamda da böyle çok büyük desenli, aslında teknik olarak hiçbir şeye uymayan duvar kağıdı var. Bunların hepsinin farklı olması sıkılan kişiliğime çok yardımcı oluyor. Çünkü hiçbir zaman gözüm alışmıyor.
Bu aslında bir eski bir e, şarap kutusu. Arkasında internet modemim var. Altına kitaplarla yükseltip içine modemimi saklıyorum. Göstereyim size şöyle. Ee, ama görünmüyor ve bu kutu da sanki burada bir dekormuş gibi duruyor. Beni daha az rahatsız ediyor. Şu ön tarafta Seyih'in bir yastığı var. Bazen masada çalışmaktan çok sıkıldığım zaman onu açıyorum. Köpeğimin yatağı da karşımda duruyor. O eğer o orada yatıyorsa ben de yere oturuyorum. Karşısında beraber çalışıyoruz. Çok tatlı oluyor. Burası da benim yatak odam. E, renkleri çok sakin. Dolayısıyla uyuması çok kolay bir oda. E, burada ufak bir balkonum var. Bu balkonu asla depo olarak kullanmak istemedim. En azından hiç olmayan binaların arasında küçük bir yeşil alan yaratmak istedim. Sanki bir bahçeye bakıyormuşum gibi kendimi kandırıyorum o şekilde. Bu yatak bazalı bir yatak. Altı inanılmaz çok eşya alıyor ve benim hayatımı kurtarıyor. İşte kışlık ağır ceketlerim, büyük yorganlar falan hepsi altında duruyorlar. Yatağın başucundaki iki sehpa da annemle babamın evinden çok eski aslında sehpalar. Sadece cilasının rengini değiştirerek biraz modernleştirmeye çalıştım. Onların eski hayatından bir şey kullanabiliyor olmak beni çok mutlu ediyor. E, yatağın arkasını ben ayrıca yaptırdım ve bu kumaş böyle e, keten gibi bir kumaş ama silinebilir. Bu benim için çok önemliydi. Arkadaki yeşil, bahsetmiştim, jotun yeşili. Çok güzel bir yeşil. Yine e, balkondaki bitkilerle bence çok güzel bir uyum sağlıyor. Bu karşı duvardaki artworkler genellikle gittiğim müzelerin, gördüğüm sergilerin dükkanlarında olan printler. Hepsine baktığım zaman o gittiğim anı ve bunu aldığım anı hatırlıyorum. Sağ taraftaki giyinme odası da kapıları kapandığı zaman aslında hiç o karışıklığı görmeme gerek kalmıyor. Ama genellikle köpeğim bu dolabın içinde vakit geçirmeyi çok seviyor. Gece önce burada yatıyor, ondan sonra içerideki odaya gidiyor. Dolayısıyla bunun kapısını hep açık bırakıyorum.
Giyinme odamda da e, rafta Philips'in buharlı bir düzleştiricisi var. Bunu ilk gördüğümde öncelikle tasarımına bayıldım. Rengi çok tatlı. Dolapta da açık bir yerde tutmak istediğim için böyle beyaz ev eşyası gibi değil de bir obje gibi görünmesini istedim. Dolayısıyla buna çok uygun. Çok seyahat ediyorum. Bunu yanımda götürüyorum ve de çok pratik oluyor. Ee, sadece kıyafetler için değil, evde e, yastıklar, kırlentler, perdeler için de bunu kullanıyorum. İçine su koyuyorsunuz, buhar gücüyle çalışıyor. Buharı e, kumaşa çok yakınlaştırabiliyorsunuz. Kesinlikle kumaşa zarar vermiyor ama buharla açtığı için hiç sertleştirmeden çok yumuşak olarak e, kumaşı çok hızlı ve güzel bir şekilde açıyor. Kullanması gerçekten çok pratik. otuz beş saniye içerisinde ısınıyor. Yani çok uzun süre beklemenize gerek yok. E, aynı zamanda da sıfır yanık riski var. Yani sıfır yanık garantisi. Bir yere asıp sadece dikey olarak kullanmanıza gerek yok. E, başlık istediğiniz yönde çalışıyor. Burası da diğer oda. Ben bu eve ilk taşındığımda bu odayı nasıl kullanmam gerektiği aslında, konusunda aslında çok nettim. Hiçbir zaman tek bir tane yatak koyarak senede bir defa kullanacağım bir misafir odasına çevirmek istemedim. Odayı aktif olarak kullanıyorum. O yüzden buraya küçük bir daybed koydum. Arada sırada burada kitap okuyorum. Çok tatlı bir güneş alıyor. Köpeğim Bondi de bu köşeyi çok seviyor. Zaten kendisi şahsına münhasır bir karakter olduğu için ayrı bir odaya ihtiyacı var. Bu dolapları tamamen işte ayakkabı e, saklamak, e, depolamak adına kullanıyorum. Bunun dışında buradaki kütüphanem, bunu salonda da kullanabilirdim ama burada böyle buraya bir kütüphane havası vermek fikri bana çok güzel geldi. Burada bunun üç katı kadar fazla kitap vardı. Ee, böyle artık çok tepeleme dolmuştu. Kitapların çoğunu, bütün Türkçe olanları bir birkaç okula bağışladım. Benim okuduğum kitapları başka insanlarla paylaşma fikri bana hep çok güzel geliyor. Genellikle de kitapların ilk sayfasına okuduğum tarihi ve olduğum şehri yazarım. Birisine de bunu ödünç verirsem o insanın da onu sanki kütüphaneden ödünç almış gibi içine ismini, tarihi ve okurken nerede olduğunu yazmasını isterim. Bu sepetlerin hepsinin bir amacı var. Şu alt sepette mesela Bondi'nin büyük maması duruyor. Yanında kova var. Yani böyle ortalıkta karışıklık olmasın diye küçük küçük çözümlerle aslında çok eşyayı barındıran ama dağınık gözükmeyen bir ek oda oldu.
Burası da benim banyom. Eve taşınınca banyoyu tamamen baştan yaptım. E, yaptığım en önemli şeylerden bir tanesi tuvalet aslında buradaydı. Ee, özellikle bu kısmı aldım ki evin diğer ucundan bu kapı açıksa tuvalet görünmesin istedim. Bütün banyoyu vitradan yaptım. Ee, burada yargıcdan aldığım bir merdiven var. Bu önündeki de bir e, bisiklet sepeti aslında. E, bisiklet sepetinin deri kayışlarından merdivene bağladım. Burada böyle bir sürü küçük havlu duruyor. Çünkü raf, açık raf ve açık eşya görmeyi sevmediğim için böyle bir çözüm ürettim. Bu büyük aynayı da yargıcından aldım. İki yanında da e, çok tatlı illüstrasyonlar var. Bu soldaki Beril Ateş'in, çok seviyorum işlerini. Sağdaki de e, Gizem Karpuzoğlu diye Beril Ateş'in öğrencisinin, e, benim çok yakın bir arkadaşım, derse gidiyor. Derste öğrendiğini yapıyor ve bana hediye ediyor. İçeride de zaten işleri var. Burada şöyle bir kütük var. Bu kütük de işte saç kurutmak için ya da işte dışarı çıkmadan birileri hazırlanırken sohbet etmek için çok güzel. Burası benim mutfağım. Değiştirmek için büyük bir bütçe harcamadım. Bir tek dolapların renklerini değiştirdim. Koyu ahşap bir görüntüsü vardı. Ben çok fazla yemek yapmıyorum. Anlık ihtiyaçlarım için de Migros Hemen'i kullanıyorum. İstediğim her şey, kahve, atıştırmalık, yoğurt, meyve, sebze hepsini oradan çok hızlı bir şekilde söyleyebiliyorum. Bir şeyler hazırladığım zaman bir malzeme eksikse ben organize olup bitirene kadar o malzemeyi Migros Hemen'den sipariş edebiliyorum. Çok hızlı bir şekilde geliyor. Meyve ve sebzeleri çok taze geliyor. Sanırım direkt Migros mağazalarından geldiği için. Ve de fiyatları tüm marketlerle aynı. Dolayısıyla çıkıp sıra beklemek yerine Migros Hemen'den sipariş vermek hayatımı kolaylaştırıyor. Hele evden çalıştığım için aklıma bir şey geliyor, bir işe oturuyorum. Kalktığımda gelmiş oluyor zaten. Migros Hemen Migros app'inin içinde. Kullanımı da çok kolay.
Camdan dışarıya apartman boşluğuna bakılan bir görüntü vardı. O da çok hoş gelmedi gözüme. Camları aynayla kapattım. Küçük olmasına rağmen ben şurada durduğum zaman arkadaşlarım geldiğinde etrafta durup bir şeyler hazırlayıp sohbet edebiliyoruz. Benim bütün ihtiyaçlarımı gören çok ufak bir Nişantaşı mutfağı. Mutfağın karşısında bu eve taşındığımda en yakın arkadaşımın bana aldığı üç tane çok sevdiğim, motive etmesi gereken bir illüstrasyon var. Bazen sabahları kahvemi içerken şuraya dayanıp onları okuyorum. yedi senedir bu evdeyim ve her zaman tekrar okuyabilirim. Bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Bu tarafa gelince burada bir bench var. Bu aslında yargıcıdan bir bench. Genellikle girince çantamı buraya koyuyorum. Ama aynı zamanda da kalabalık olduğu zaman biri burada oturup salondakilerle, mutfaktakilerle muhabbete devam edebiliyor. Bu ev ufak bir ev ama çizimi benim için çok efektif. Her köşede, her alanda oturacak, bir şey koyacak, iki kişiysek sohbet edecek bir köşe yaratabiliyorum kendime. Ve hep duvarlarına da bir şey koymayı seviyorum. Boş duvara alerjim var. Çok teşekkür ederim daire ekibine. Uzun zamandır sevdiğim bir ekibin ekiple beraber evimi beraber dolaşmak ve onlara evimi anlatmak benim için çok güzel bir tecrübeydi. Burada tek söylemek istediğim şey, ben bu evi yaptırırken insan ister istemez fikir soruyor, boyacıya soruyor, annesine soruyor, arkadaşına soruyor ve herkesin kafasından bir ses çıkıyor. Ama yalnız yaşayan bir insan olarak ben gerçekten işte onu oraya boyama, onu oraya koyma, buraya kanepe mi olur gibi şeyleri asla dinlemedim. Bu evde ben yaşıyorum. Her alanını da ben kullanıyorum. Dolayısıyla benim yaşamıma uyacak şekilde evi tasarladığım için çok mutluyum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım ben burada yaşamaktan çok keyif alıyorum. Siz de izlemekten keyif almışsınızdır. Hoşça kalın.